Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu sıralar çokça gelen bir soruyu sizlere elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım arkadaşlar. Muhabbet kuşum yumurtlamıyor, hani çiftleşmiyor. Ne yapabilirim diye soran arkadaşlar var. Ee, çoğu videoda aslında anlattım ama hani sırf bu videoya özel olsun diye hani konu başlığı olarak bunu anlatacağım arkadaşlar bugün. İlk önce temelden başlayalım. Kısa kısa hani bir on on beş dakikanın içine sığdırmaya çalışacağım sizler için. Hemen dediğim gibi arkadaşlar temelden başlayalım. İlk önce kuşunuz erkek mi dişi mi? Hani onun ilk önce bilmemiz lazım. Biliyorsunuz bazı kuşlar zor anlaşılıyor cinsiyetleri. Nasıl zor anlaşılıyor hemen söyleyelim. Çünkü erkekler bazen beyaz, pardon pembe burunlu olabiliyor, mor burunlu olabiliyor. Ve halk arasında da pembe ya da mor olduğu zaman dişi, ol, dişi diye bir şey var. Hani akıllarda kalan bir bilgi var ama o yanlış arkadaşlar. Hemen size kısaca cinsiyet anlamayı da hemen bir öğretelim buradaki dakika içinde. Ee, dişilerde burun deliklerinin çevresinde arkadaşlar beyaz bir açılma varsa kuşunuz dişidir. Hemen şöyle gösterelim. Dişimiz burada var, bakın mesela bunun kahverengi ama beyaz bulabilirsek hemen sizler için yavrumuz var. Hemen yavruyu gösterelim. Yani yeni bakın daha bunlar yuvadan yeni düşmüş yavrular arkadaşlar. Pet shopçılar da genellikle kandırıyorlar e, kuş alacak kişileri bu şekilde. Bakın durursa eğer kuşumuz orada. Burun deliklerine bakın. Deliklerin çevresi beyaz gözüküyor arkadaşlar. Umarım kamerada gözüküyordur. Hatta şurayı da açarsam bir tane daha yavrumuz var. Onu da gösterelim. Bakın. Deliklerin çevresi beyaz açılıyor arkadaşlar. Beyaz açılırsa dediğim gibi dişi çok net gözüküyor şu an. Beyaz açılırsa dişi, pembe, mor ya da mavi açılırsa o erkektir arkadaşlar. Bakın bunun da burun deliklerinin çevresi şu an beyaz açılmaya başlamış. Mavilik de var ama beyazlık geldiyse o beyazlık gitgide büyüyecek ve kahverengi ya da bembeyaz olarak kalacak arkadaşlar. Ee, ilk önce cinsiyetlerine emin olalım. Eğer anlamıyorsanız Facebook grubumuza grubumuz var. Oraya gönderi oluşturun. Kuşunuzun fotoğrafını atın. Oradan bakalım. Ee, kuşun cinsiyetlerinden emin olduktan sonra kuşun hani vücut olarak hazır olması lazım. Nasıl yani? yedi sekiz aylıktan büyük olması lazım arkadaşlar. Daha önceden yavru alınır mı? E tabii ki alınır ama kuşun sağlığı açısından kötü ve ekstra bu hayvan yedi sekiz aylıkken gençlik tüyünü döküyor arkadaşlar. üç aylıkken, iki üç aylıkken yavruluk tüyünü döker, yedi sekiz aylıkken gençlik tüyünü döker ve ondan sonra e, çiftleşmeye hazır olur arkadaşlar. E, ben genellikle dediğim gibi bir yaşında eşe atıyorum kuşlarımı. Eşe atmadan önce erkeğimi yuvalıklı kafese atıyorum arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Hatta bir tane dişimiz var ama ya da buradaki erkeklerden gösterelim. Bakın kafes sistemi bu. Yuvalık, suluk, iki tane tünek, bir tane akıllı, yem, akıllı yemlik, bir de kumluğumuz vardı. Buradan kumluğu çıkartmışız. Sadece orada yok hakikaten. Bütün her yerde kumluk var, bunlarda yok. Kumluk da şart arkadaşlar. Çünkü bunların e, midesi olmadığı için sadece kursakları sindirim yapmıyor. Bu e, kum da kuşların sindirim yapmasını yapmasında kolaylık sağlıyor arkadaşlar. O yüzden kumluğun önemi bayağı bir var. Kullanmanızı tavsiye ederim. O başka bir konu, her neyse. Dediğim gibi şu an kafes sistemi bu. Ee, dileyenler tek tünek de kullanabilirler. Tek tünek olduğu zaman çiftleşme ihtimali daha da fazla artıyor kuşların. Neden? Çünkü başka tünekte durma ihtimali yok arkadaşlar hayvanın. Yan yana durmak zorundalar. İlla ki kurlaşacaklar, edecekler. Anlaşıyorlarsa, birbirlerini falan besliyorlarsa zaten o kuştan e, beklemenizde fayda var. Çünkü yavru vereceklerdir. Buna en güzel örnek hemen şuradan gösterelim. Yaklaşık beş altı ay beslediğimiz, beklediğimiz takımımız var. Bakın aşağıda e, painted erkeğimiz var. Sağ tarafta sarı yüz. Gerçi hepsi sarı yüz ama sağdaki painted arkadaşlar. Onunla gri dişimizi bulabilirsem hemen sizlere. Bakın bu baştaki soldaki gri. Yaklaşık altı ay bekledik. İkisi de birbirlerini besliyorlardı ama kurları azdı. İkisinin de karakteri öyle yani. Hani çok hareketli kuşlar değiller. Yumurtladılar. Yumurtaları da doldurdular ama bir zamandan sonra yumurtalar bozulmaya başladı. O yüzden dinlendirmeye aldık. Şu an salmada dinleniyorlar arkadaşlar. Orada kızışacaklar. Tabii bunları hani kızıştırmada yaptığım yöntemleri de söyleyeceğim sizlere ama ilk önce şu kafes sisteminden bahsedelim. Kuşları e, ayırdığınız zaman salmaya atın arkadaşlar. Salmanız yoksa iki tane ayrı kafese ayırın. Yani beraber birlikte kalmasın kuşlarınız. Erkeklerinizi kuşlara eş atmadan önce yaklaşık bir hafta on gün önce kafeste bekletin. Ve bu süreçte e, E vitamini takviye edin arkadaşlar. E ve D. E vitamini kuşlarda e, çiftleşme hissiyatını, hani ihtiyacını getirir hayvanlarda. Orayı tamamlar yani o vitamin ihtiyacını. E tamam olduğu zaman kuşlarda kurlaşmalar, e, öpüşmeler falan başlar. E vitamini çok çok önemli. Bununla ilgili de bir aslında size vitamin önerebilirim. Bakın benim kendi kullandığım bir vitamin var. Fertivit. Bunda bayağı bir vitamin var ama ağırlıklı olarak E vitamini var. E ve D. E, sadece E vitamini de alabilirsiniz. Bunda diğer etkiler olduğu için ben bunu aldım ve gayet başarılı bir ürün. Çok çok faydasını gördüm kuşlarımda. Dediğim gibi çiftleşmeyen kuşlarımı bunun yardımıyla çiftleştirdik arkadaşlar. Ee, on gün bekledikten sonra e, kuşunuzu eşe atabilirsiniz arkadaşlar. Ama kuşların tüyü de olmaması lazım. Bakın buraya da dikkat edin. Benim burada kuşları yumurtlatmak çok kolay. Neden kolay? Hemen onu da söyleyeyim sizlere. Çünkü kuş ortamı, hani kuş sayısı fazla oldukça gördüğünüz gibi arkadaşlar, hani etkilenmiyor hayvanlar, nasıl söyleyeyim, hani strese girmiyorlar. Ama başka bir yere aldığınız zaman buradan mesela bir kuş alın, e, bir eve götürün, başka bir eve götürün ama orada kuş olmasın, tek başına kalsın, hayvan susup kalıyor. Neden? Çünkü bayağı bir sessiz oluyor. Salmada da kuşlar bayağı bir kızışmışlar, birbirlerinin üstlerine çıkıyorlar. Şu an gördüm gri yeşilin üstüne çıktı. Onlar da şu an çiftleşmeye hazırlar. Ee, her neyse, dediğim gibi hayvan strese giriyor, hani normaldir. YouTube'dan kuş sesi açıp dinletebilirsiniz, hani hayvanın dikkatini dağıtmak açısından. Ve bu ayrı kaldıkları süreçte de şey yapacaksınız arkadaşlar. Mama takviyesi yapacaksınız. E, haftada iki gün.
Aşağıya e, mama tarifiyle ilgili bir videomu bırakıyorum. E, onun da faydasını çok gördüm ve kullananlar da faydasını gördü o tarifi. E, dediğim gibi açıklama kısmında mama videosunu bırakacağım. Kafes dizaynı ile ilgili de bir videom var. Onu da aşağıya bırakacağım arkadaşlar. Yani geri kalan kuşlar da yani kuşların hazır olması lazım. Kuş hazır olmadığı zaman yumurtlamaz arkadaşlar. Çiftleşmez. Dediğim gibi altı ay bekledik bir dişiyi. altı ayda anca toparlandı, kendine geldi yani, öyle söyleyebilirim. Çünkü kuşlar birbirini tutmuyor. Hepsinin farklı farklı özellikleri, karakterleri var. Alışma süreçleri var. Hatta hepsinin tüy zamanı bile aynı değil yani. Hani tüye aynı zamanda girerler. Birisi bir hafta sonra çıkar, diğeri beş ay sonra çıkar, bir ay sonra çıkar. Değişiyor yani. Ona göre e, siz kendiniz hesabınızı yapın. Yani ben bu şekilde yavru yumurtalıyorum. Kafeste asla ve asla zil, oyuncak ve benzeri şeyler olmayacak arkadaşlar. Nem derecesine çok dikkat edin. kırkın altına düşmeyin. Şu an bizimki ellide. İdeal seviye altmış altmış beş arası falan ama onu söyleyebilirim sizlere. Şu anda da hani yavru yumurta aldığım takımlarımı da gösterebilirim size. Bakın şu an dört tane, hatta yeni bir yavrumuz çıkmış. Bakın yumurta kabuğu gözüküyor. beşinci yavrumuz da çıkmış herhalde. beş ya da altı olması lazım. Nasıl saklıyorlar? Hani bu şekilde yavrumuzu alıyoruz arkadaşlar. Kızıştırıcı mama vereceğiz. Mamanın içine şeye çok dikkat edin. Ee, keçi boynuzu tozu katmaya çok dikkat edin arkadaşlar. Ama onun oranını kaçırmayın. Kuşu kalp krizinden götürebilirsiniz. Hemen size oranını da söyleyelim. Ee, ben bu kuşlara yaptığım mamayı arkadaşlar yarım çay kaşığı atıyorum. Kuşun uzaksa hani çay kaşığı ucuyla mercimek tanesi kadar mamaya atıp karıştırabilirsiniz. Dediğim gibi çok çok e, faydalı ama bir o kadar da zararlı bir ürün. Oranını kaçırdığınız zaman. Allah'a şükür ben şimdiye kadar bir zararını görmedim. Kuşlar da gördüğünüz gibi bayağı bir kızgınlar. Yani kuşlar dediğim gibi vitamin olarak, vücut olarak hazır oldukları için çiftleşmek istiyorlar. Salmaları da var şu an, gösterelim. Bakın birbirleriyle falan kurlaşıyorlar. Sarıyla mesela şu arkadaki teldeki yeşilimiz. Burada kurlaşıyorlar. Bakın bu kendi kuşlarına örnek vereyim yine. Bu yeşil erkeğim ve şu yandaki yeşil erkeğim. Bunlar şu an dokuz aylık, pardon on on bir aylık falan oldular arkadaşlar. Bakın bir yaşına geldiler. Hala eş atmadım. Çünkü vücut olarak tamamen hazır olmasını istiyorum ki hani kuluçka zamanında bir sıkıntı yaşamayayım. O yüzden dolayı bunlara eşe atmıyorum arkadaşlar. Bir yaşına geldikten sonra eşe atacağız bunları. Kuşun dediğim gibi hani vitamin olarak, yaş olarak e, tam olması lazım. Bir sıkıntı yaşamamam için. Şunları mesela şu an eşe atsam yavru yumurta alırım. Hemen gösterelim. Buradaki mavi dişim, arkadaki e, yeşil erkeğim. Hatta biraz önce akıllı yemin üstünde üst üste duruyorlardı. Çiftleşmeye çalışıyorlardı ama dediğim gibi dişimiz şu an altı yedi aylık arkadaşlar. Yumurtlasa yumurta yapar ama kuşumuz tüy de ve hani gençlik tüyünü dökecek, yaklaşık e, bir buçuk ay iki, iki ay kadar sürecek tahminimce. Tüydeyken hayvanı yormayalım. Yumurta sıkışması falan olabilir zaten. Hep sıkıntılı şeyler bunlar. Yaşı tam olarak dolmadığı için. Kuş tamamen hazır olduğu zaman eşe atılacak arkadaşlar. Dediğim gibi vitamin olarak bunu kullanabilirsiniz. Bir de ekstra şey var. Onu da söyleyeyim sizlere. Tekrardan gösterelim şunu.
Versel Elaga Fertivit arkadaşlar. Hani markası bu. Hiç sponsorluk falan da almadım. Hani açık açık söyleyeyim, ben bu ürünü kullanıyorum. Cidden faydasını da gördüm arkadaşlar. Görmesem sizlere önermem zaten. Ee, bir de şey var, onu hemen söyleyelim. Tabii onun söyleyeceğim şeyin dezavantajları da var. Bunlara e, serum yapıyoruz arkadaşlar. Gene B vitamini var içinde. Onu hatta atom diye de e, geçiyor. Muhabbet kuşu atom serum diye yazarsanız YouTube'da çeşitli kanallarda tarifleri, videoları, Google'da aynı şekilde tarifleri, videoları var. Benim kanalda onun e, tarifi yok arkadaşlar. E, ben kullandım, faydasını gördüm. Kuş cidden daha diri, daha hani hareketli oluyor. Kurlaşmaları daha da çok artıyor. Ama ne gibi sıkıntıları var? Hemen onu da söyleyelim. Yumurta tıkanması oluyor. Niye biliyor musunuz? Kuşunuz hazır değilken direkt çiftleşme isteği doğuyor hayvanda. Tüydeyken bile. Bu verdiğimiz vitaminler kuşları hani tamamlıyor. Hani tüy dökümünü hızlandırıyor. İşte e, nasıl diyelim, yumurt, yumurtlama e, hissiyatını artırıyor kuşta ama o diğer o serumda öyle bir şey yok arkadaşlar. Direkt hani çiftleşmeye dahi götürüyor hayvanları ama o dediğim gibi kuşların hazır olmadığı zaman çok çok sıkıntıya girersiniz. Biz yaptık. Zararını da gördük, faydasını da gördük. Zararını yaklaşık üç dört yuvada yumurta tıkanması olarak gördük. E, hatta daha geçenlerde derken bir iki ay, iki ay önce falan buradaki sultanımıza verdik, verdik arkadaşlar. Sultanlarımıza verdik. Bunlar kendi e, erkeğiyle yumurtlamamışlardı. Neden olduğunu anlayamadık. Serum verelim dedik. Serum verdik. Yavrusunu aldık. Şu an yavrusu da burada. Bakın gösterelim. Bunlar onların yavrusu. Şu anda da erkeği olmadığı halde bakın ne yapıyor arkadaşlar. Serum sayesinde. Yuvada yatıyor ama neye yatıyor bakın. üç tane kızgınlık yumurtası arkadaşlar. Erkeği olmadan tek başına. Niye? Hayvan hazır değil ama yumurtlamak istiyor. Ya bu da böyle bir ilaç. Fazla fazla etkili ama kullanacağınız zaman doğru seçmeniz lazım. Kullanacağınız kuşun yaşını, tüyünü falan filan hani vücut, vücut olarak tamam mı değil mi iyi seçmeniz lazım. Bu ilacı hangi kuşlar kullanabilirsiniz? Hemen söyleyelim. Dediğim gibi kuşların karakteri birbirlerini tutmuyor. Hareketsiz olanlara, durgun olanlara mesela bakın bunlar. Bunlar mesela çok hareketsizler, durgunlar. Hani diğer kuşlara bakın cıvıl cıvıl hareketliler, kur yapıyorlar. Ama bunlarda öyle bir şey yok. Hani böyle kuşlar kullanabilirsiniz. Onlara bir şey demem. Ama kuşlar birbirlerini falan besliyorlarsa da dediğim gibi hani siz bakacaksınız ki hayvana, hayvan da size yavru versin. Hani bakmaktan kastım, hani kafesten şöyle kumluğu eksik etmeyin arkadaşlar. Yemini düzenli olarak verin. Suyunu düzenli olarak tazeleyin. Kafeste kalamar kemiği bulundurun arkadaşlar. İki tane tünek olsun. Fazla bir şey olmasın. Yuvayı sürekli açıp kuşları rahatsız etmeyin. Çünkü strese sokar ve yavru alma ihtimaliniz daha da geçleşir, e, gecikir. Ay benim yıllardır yaptığım yöntem bu ve Allah'a şükür hani sıkıntısız, sorunsuz bir şekilde yavru almaya da devam ediyorum sizlerin hani gözlerinizin önünde arkadaşlar.
Umarım hani sizlere yardımcı olabilmişimdir. Elimden geldiğince e, bildiklerimi size aktarmaya çalıştım arkadaşlar. Benden daha başka, daha fazla e, bilgi almak istiyorsanız da Facebook grubunda gönderi oluşturun. Orada beni etiketleyin, sizlere yardımcı olurum. E, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Mama videosu ve kafes düzeni videosu videonun açıklama kısmından bulabilirsiniz. Hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.